Başta belirttiği gibi otosanayilerinde ne yapılmalı araç sahipleri? Şimdi mesela kendi aracımda örnek vereyim. iki bin on model Accent Era bir beş dizel manuel. Şimdi bu araç Japon Kore grubu. Japon Kore grubu araçları yani tamirci olmuş, usta olmuş kişiler yüzde doksan beşi yapar. yüzde beşi de onlardan gider şeye çalışır. Volkswagen'e hep çalışmıştır ya da Mercedes'e böyle bir şey yapar. Hmm, ne yapayım acaba? Hani bir şaşırır yani ondan sonra. Ama genel, genel itibariyle yüzde doksan beş tamirci yapar Japon Kore grubunu. Ondan sonra şimdi diyelim iki bin on Accent Era'nız var. Bir tamirciye gittiğinizde tamirci direkt bakar eder. Burada önemli olan şu. Tamircinizi iyi seçin. Nasıl? Diyelim şanzıman sökülecek. Baskı balata değişecek. Normalde piyasa fiyatı hani konuşulan beş bin lira. Tamam mı? Siz beş buçuk altı diyen bir yere gidin ama kapısında beklemeyin. Anlatabildim mi? O usta zaten hani onu da araştırın. Böyle sorun işte parçacınıza sorun, şeyinize sorun, arkadaşlarınıza sorun. Kapısında beklemeyin ama. Kapısında beklerseniz mesela bir şanzıman üç gün bekler, üç gün arabanın yatması demek sizin dolmuşla gidip gelmeniz demek. Çok da güzel bir şey değil araba sahibi için. Ondan sonra bir de şu var. Diyelim bir tamirciyle çalışıyorsunuz, onun parçacı, parçacısıyla çalışın. Niye? Şimdi mesela tamircilerin yüzde doksan beşi nakit çalışır. Bu devirde de nakit zor bulunduğu için, çünkü herkes kartlarına bir şekilde takla attırıp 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 duruyor. Ondan sonra yapacağın şey şu. Parçacıya gideceksiniz. Parçacıların yüzde doksan sekizinde kart var. Post cihazı. Eğer o parçacı sizin gittiğiniz tamirciyle çoğu yakın arkadaşsa gerçekten böyle her parçasını, yani mesela örnek veriyorum Hyundai, Japon Kore. Diyelim tamam mı? Japon Kore parçasını o adamdan alıyorsa, parça, o parçacıdan alıyorsa zaten sizden kart çeker. Kart çektiğinde mesela örnek veriyorum beş bin lira, mesela ben kendi, kendi şeyimden örnek vereyim. Şanzıman ya, şanzıman ya demişim. Baskı balata değişti. Ondan sonra direksiyon kutusu değişti. İşte bayağı bir şey değişti. Parçalar otuz bin lira tuttu. Pardon. Par- bazı şeyler değişti. kırk bin lira. Parçalar otuz bin lira tuttu. İşçilik on bin lira tuttu. Ben hepsini parçacıma çektirdim.
on bin lira nakit vermek yerine karttan on bin lira verdim. Ve gerçekten aralarında nasıl anlaşmışlarsa yani bu şey değil, dümen değil ya da tufaya getirilmek değil. Zaten şöyle bir şey. Siz sanayide hani şöyle söyleyeyim, sanayi esnafı sizi sikecek. Yani hani bunun kaçarı yok. Onun da sebebi şundan dolayı, bir usta altı ile on beş yaş arasında sanayiye girer. İzleye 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 öğrenir. Bir üç yıl izler. üçüncü yılın sonunda eline bir şu artı pardon bijon anahtarı verirler. Bijon anahtarıyla bir teker söker bir iki kere. Ondan sonra eline bir açık ağız anahtarı verir. Onunla bir iki sıktırırlar. Böyle böyle başlatırlar. Ondan sonra yapacağınız şey şu. Parçacınız bulun. Ve bir de o tamircinin ya da parçacının gittiği, önerdiği elektrikçiye gidin. Onu da araştırın ama sağdan soldan soldurun. Yani bu işte nedir ne değildir. Çünkü o ödemelerinizde ya da bir referansla gittiğinizde ucuzlaması için değil. Sizin işinizi daha sıkı yapar. Çünkü niye? O tamirci, o elektrikçi ya da o parçacı, üçlü bu Bermuda şeytan üçgeni, bu arasındaki ilişkinin bozulmasını istemez. Çünkü niye? Ticaret dönüyor orada. Birbirlerine iş paslıyorlar. Çünkü o da kazanıyor, o da kazanıyor, o da kazanıyor. Anlatabildim mi? Şimdi gelelim Volkswagen grubuna. Orada iş daha kolay. Çünkü çoğu yer Volkswagen servisi. Ama Volkswagen'lerin de şöyle bir sıkıntısı var. Dediğim gibi sensörün sensörün sensörü var. Yani birinci sensör var, ikinci sensör var, üçüncü sensör var. Biri bozuldu mu birini, ikisini birden işlevsiz kılıyor. Öyle bir saçmalıkları var. Orada da yine dediğim gibi parçacının gönderdiği ustaya gönderin. Bir de şu var. Ha bir de şunu söyleyeyim. Misal ben de dedim ya işte piyasada şey beş lira git beş buçuk lira. Piyasadan beş lira aşağıya dört lira diyen ustayı bulursanız o ustanın o usta kuyruk vardır. O usta kuyruk vardır. beş günde arabanızı yaptıramazsınız. Ha yaptırabilirsiniz. beş gün beklerim. Bir şey yok ama onda da şöyle bir durum var. Çok fazla kişi olduğu için hızla yarıştıkları için biz civata unutabilir, civata sıkmayı unutabilirler. Parçaya takmayı unutabilirler. Gevşek bırakabilirler. Bunun gibi sıkıntıları var.
Yani ben hani dediğim gibi bunda da böyle bir sıkıntı var. Ama dediğim gibi hani ben şunu söylüyorum. Çevrenizi araştırın, parçacılarınıza sorun. Senin çalıştığın ahlaklı, ahlaki vecibeleri kazanmış. Ondan sonra böyle çok geçirmeyen kim var diyeyim. Ben parçacıyım. Ben normalde şöyle söyleyeyim. Benim dört yıldır çalıştığım usta vardı. Ondan sonra en son bir ya- yanlış yaptı. Ondan sonra ben e, parçacıma sordum böyle bir iki dükkan yanında bir hiç bu zamana kadar kaç yıldır sanayideyim. O dükkanı görmedim. Yani ara kuytuda da değil de tam köşe, o yoldan da hiç geçmedim. Öyle bir şans <laughs> yani değişik bir şey. Dedim Aydar var dedi. Ali Aydar. Ondan çalıştım ve şu an düzgün yani. Çocukla hiçbir sıkıntı yok. Arada şakalaşıyoruz, dalga geçiyoruz. Yani öyle bir durumumuz var. Hatta o önerdi, şimdi elektrikçiye gidelim saat. Şu an gece saat beş çeyrek geçiyor. Ondan sonra yani sabahtan gideceğim, elektrikçiye bırakacağım arabayı. Mesela o da yine Ali Aydar önerdi. Çünkü niye? Bu Bermuda şeytan üçgeninde şöyle bir şey var. Ödemelerde kolaylık sağlıyorlar. Yani parçacıya çektiriyorsun, parçacı ona veriyor. Ondan sonra Ali Aydar'a misal örnek veriyorum, elektrikçi dedi ki bu dedi mekanik iş. Adamlar direkt hemen oradan arabayı alıyor, direkt Ali Aydar'a götürüyor. Ali Aydar direkt yapıyor ediyor. Mesela Ali Aydar örnek yani. Bir tam, biz buna tamirci diyelim. Tamirci direkt yapıyor. Bunun gibi şeyler yani. Anlatabildim mi? O yüzden bu Bermuda şeytan üçgenini oluşturmaya çalışın. Tabi bu dalgasını geçiyorum ama hani kötü bir şey Bermuda şeytan üçgeni de. Hani demek istediğim bu. Bu üçgeni oluşturmaya çabalayın. Zaten geri kalan ne var? Elektrikçi de klimacı. Klimacı olmayan elektrikçi çok az. Yani o da kenar mahallede bir usta yani. O da sadece tek elektrikle uğraşıyor. Ama sanayide elektrikçi olup klimayla uğraşman yok yani. Ben görmedim. Ondan sonra mesela bu üçgen oluşturduğun zaman rahat edersiniz. Yani çünkü niye bizim sanayide korkulu rüyamız. Mesela ben kendi arabamdan söyleyeyim. Ondan sonra ben her hafta bir sıkıntı çıkaracak mı diye endişe ediyorum yani. iki bin on bir iki yüz doksan dokuz üç yüz binde. Yani o yüzden şu an rahatım. Misal Alayda dediğim tamircime gidiyorum. Dükkanı hep müsait. Yani dükkana yine araba var da. Hani o an mesela araba parça bekliyor. Benim arabamı iki lif var, bir kanal var. Ya iki lif boşta benim kanalı alıyor ya hemen tık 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 hallediyor. Ya bu da güzel. Yani o yüzden hani bu üçgeni oluşturmaya çalışıyor. Önemli olan üçgen. Üçgen oluşturmayı rahat edersin. Ama bu üçgende şöyle bir şey var. Yani o yani el ense göte parmak olmamak lazım. Ben kendi ustamın el ense göte parmak oldum.
Ondan sonra geçmiş olsun yani. Tüm dostluk, kardeşlik bitti yani hani. Demek istediğim bu. Biraz küfürlü konuştum. Biraz şey ama kusura bakmayın ama başka türlü ben anlatamıyorum yani. Benim kelime dağarcığım bu kadar. Yani demek istediğim bu. O yüzden hani yapacağın şey üçgen oluşturmak. Ha diyeceksin tüpçü yok mu, rotçu yok mu? Ya zaten o tamircinin de bir tüpçüsü vardır. Rotçusu da vardır. Rotçusu zaten tamircinin yüzde yüz vardır. O zaten rotçu yani rotçu zaten çok para almıyor yani hani ayarda iki yüz üç yüz lira, dört yüz lira, beş yüz lira. Ona nakit verirsiniz yani. Onda sıkıntı yok. Rotçu hani nasıl ön takımda bozukluk vardır. Gidersiniz ön takımı yaptırırsınız. Geri gelirsiniz. Alacağı üç yüz lira yani dört yüz lira. Mersin'de böyle yani üç yüz dört yüz lira arası değişiyor rot ayarı. Yani bu kadar. O yüzden rotçu korkulacak şey ama tüpçü konusunda ben kendim otogaz ustasıyım mesleğini yapmaya. Tüpçü konusunda ise şöyle otogaza gelelim. Abi onda da kapısında kuyruk olan tüpçüye gitmeyin. Kapısında araba olmayan tüpçüye gitmeyin. Yani bir gözlemleyin böyle. Tüpçüyü ararken yeni, şehre yeni geldin ya da yeni tüplü araba kullanıyorsun. Bir sanayide tüpçüyle gezin hangisi dolu. iki üç gün gezin böyle boş zamanında bir çıkın hangi tüpçü dolu hangi tüpçü dolu. Mesela Atiker taktın. Atiker her yerde şeyi var. Mesela bir atikerciyi deneyin. Memnun kalmazsanız bir atikerciyi daha deneyin mesela ama Prins misal böyle değil. Prins'te çok az bayi var. Mesela Mersin'de iki üç bayi var. Mesela onlarda şansınız yok yani. Birini beğenmek zorundasınız. Yani öyle söyleyeyim. Hmm. Yani demek istediğim bu ama yani bu üçgeni kurmanız lazım. Yoksa sıkıntı yani. Sanayide tanım tanınmadığınız zaman, birini tanımadığınız zaman nazınız da geçmez. Nazınız da geçmez. Hukukunuz da geçmez. Yani orada bir birinin aracılığıyla gitmeniz lazım. O üçgen kurulacağını bildikleri zaman üçgen kurulacağını bildikleri zaman hiçbir sıkıntı yok. Çünkü o ona kazandırıyor, o ona kazandırıyor, o ona kazandırıyor. Yani durum bu. Bu ticaretin tabii tek sanayi için değil. Tüm ticaret bağlarda böyle. Üçgen kurmak önemli. Hani diyorlar ya işte Sami Bey bana takacak. Mehmet Bey, Sami Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Hani aynı sistem bu. Yani çark böyle dönüyor. Yani bu yüzden hani ustalara da söylüyorum hani Ben buradan şunu söylüyorum. Size birisi, özellikle ben şunu söylüyorum. Düzenli müşteriniz olmuş. Artık size de samimiyet kurmuş. Hani arabasını güvenerekten getiriyor, bırakıyor, ediyor bilmem ne. Misal bir yıllık müşterisi altı diyor sana beş çek. O müşteri zaten sana çok para kazandırmıştır. Yani hele arabası benim gibiyse, bir böyle eski arabaysa çok para kazandırmıştır. Yani hani aylığı hani bir yılda iki üç aylığı senden kazanmıştır yani. Onlara farklı davranın. Ben ustalara sadece tavsiye ediyorum. Ben kendi ya da bizi savunmak için değil. Onlar da vatandaş. Çünkü niye? Ustanın şöyle bir şey var. on yaşında dükkana girse yirmi, yirmi iki, yirmi, yirmi beş yaşında usta oluyor. Ve çocuk on yaşında dükkana girdiği zaman, şimdiki zamanda söylemiyorum o. Bundan nasıl diyeyim? Mesela yirmi iki yaşında bir çocuk diyelim. iki bin iki doğumlu olsun. iki bin on yıllarında, ondan sonra iki bin on yıllarında diyelim sanayiye girmiş olsun. Zaten o çocuğu aile şey göndermiyor. Okula göndermiyor. Yani çünkü durumu yok ya da okumayacak diyor, bilmem ne diyor. Göndermiyor. Çocuk yedi, sekiz, on yaşından beri sanayide ne çocukla yaşayabilmiş ne bir şey yaşayabilmiş. Hani Mersin için konuşuyorum. Akranları denize giderken, havuza girerken o sanayide çalışıyor. Burada ajitasyon yapmıyorum. Ben sadece gerçekleri söylüyorum. Yani o çocuk mesela bir gün bir şanzıman indirmek altı saat. altı saatte kazandığı para altı bin lira. Saati bin lira. bin lira kazanan adam kim var? Hani emeğiyle kazanan. Ama burada böyle yani. Hani sanayide böyle. Çünkü adam çocukluğunu vermiş yani. Hani en güzel zamanlarını sanayiye vermiş. Hani oluyor şu an kazanıyor. Kazanmıyor değil. Yani düşünün ben ne yaptırdım? dokuz bin liralık bir iş yaptırdım. beş bin lirası beş, beş bin beş yüz lirası parça tuttu. dokuz bin lira işçilik verdim. dokuz bin lira verdim toplamda. İşte dört bin beş yüz lira, dört bin beş yüz, üç bin beş yüz lirası işçilik tuttu. Geri kalan bir şanzıman yağı, direksiyon, baskı balta, baskı balta, ondan sonra direksiyon kutusu falan filan kırk bin lira masraf ettim. yirmi sekiz ya da otuz bin lirası parçaydı. Geri kalanı işçilikti. Yani hani durum bundan ibaret. Çünkü niye işçilikler pahalı? Evet pahalı ama dolara vurduğunuz zaman yine ucuz. Yani Amerika ile hemen hemen aynı. Ha biz Amerika mıyız diyebilirsiniz ama bu dünya yerinde bir emeğin karşılığının bir işçilik parası var. Yani çünkü ustalık dediğimiz şey öyle kolay kazanılmıyor. Ben burada da şey gibi değil. Ben ustaları savunmuyorum. Evet keşke işçilikler ucuzsa ya. Bugün şanzımanı iki bin liraya indirsek. Geri taktırmayı. Ama olmuyor.
Yani çünkü adam altı saatini veriyor yani sabah dokuzda başlasa akşam dört, dörtte üçte dörtte beşte bitiriyor. üçte yani ne oluyor? üç üç üçte dörtte bitiriyor yani altı yedi saatte. Adam zaten altta dükkan kapatıyor. iki saatte kime bakacak? Yani bunun da böyle bir şey var, riski var. Yani ustalık hani dediğin gibi hani şey, bir de şu var hani ben o bilgiyi de vereyim, şimdi aklıma geldi. Misal şeylere kart çeken yani hani ser, sanayide kart çeken servisler nasıl biliyor musun? Yetkili servis kıvamındadır. Fiyatlar ama normale göre pahalı değildir. Nasıl diyeyim? Ama onlar, onlar da yoğundur. Örnek veriyorum, Mersin'de Dostlar Otomotiv var. Özel Ford servisi. Volvo özel Ford servisi. Ondan sonra adam en az yirmi tane lefi var. Ama adam servis gibi çalışıyor. Kart çekiyor, gönderiyor. Ha yine o yine yoğun. Yine şey diye dostlar. Ama dediğim gibi hani bunun gibi bulmanız da sorunlu. Ama orada da ustalar çok fazla olduğu için senin araban o usta ilgilenmeyebiliyor. Yani mesela diyelim senin arabana o an o usta bakamayabiliyor. Yani sen ustaya gidip ustam benim şu an işim var diyor. Bizim usta baksın diyor. Yani orada da misal senin hani önceden diyelim şanzıman indirmişsin. Şan, baskı balata ayırmıyordu. Ayırmamaya başlamıştı benimki bir hafta sonra. Ya usta baksın. Usta diyor ya bunda ne var filan filan biz ama bir şaşırıyor yani hani. Çünkü ilgilenmemiş. Bakmamış yani. Çünkü çok fazla usta var. Onda da. O da işte servis gibi çalışıyor. Yani bu yüzden hani işin üzerinde üçgen kurmaya bakın. İlk önce bunu nasıl başlayın? Sanayiye gidin. Bir parçacıya girin. Parçacının zaten ustaları vardır. Yani çalışan ustaları vardır. Ama şunu söylüyor. Kardeşim bak. Ben senden parça alacağım. Senin çalıştığın parçacı kim? Aman usta kim? Onlar direkt şey yaparlar. Ee, şöyle hangi ustalar var? Zaten gittiğiniz mesela öğretmen arabanız mesela Toyota Corolla'dır. Gideceğiniz, gideceğiniz parçacı Japon Kore parçacısı. Zaten odaklı Japon Kore parçacısına yönlendirecek. Başka kimseye yönlendirmeyecek. Arabanız Volkswagen'dir. Volkswagen'dir. O mesela Japon Volkswagen servisine gönderecek. Mesela şeydir. E, B M W Mercedes'tir. Ona yönlendirir. Onun parçası da ona yönlendirir. Ve bunlar gerçekten kendisine çalışan şeyleri severler. Çünkü ne kendisine para kazandırıyor. Ha burada şey değil. Hani gelip de değişmeyecek parçayı değiştirirler gibi değil. Zaten orada öyle bir olay yok. Zaten sana hani değişmeyecek parça değiştirse çıktığın zaman görürsün. Yani bu sağlam parça dersin anasını satayım. Biraz anlıyorsan yani. Hani neresinde bunun sıkıntı var bir göster dediğin zaman böyle bir mal gibi kalır.
Anlatabildim mi? Hani mesela benim direksiyon kutum bozuktu. Ama direksiyon kutumda bir boşluk vardı. Evlere şenlik. Ha, tamir ettirmesi üç dört bin liraydı. Ben altı bin liraya direksiyon kutusu aldım. Yani sıfır olsun, başım dert etmesin. Bundan sonra hiç uğraşamam. Ondan sonra yani durum böyle. Ya bu yüzden hani hani sanayi yeni şehre geldiniz bilmem ne. Hani orada çalıştığınız çalıştığınız bir yeri vardır yüzde yüz yani. Bir memursunuzdur ya da şirkete yeni gelmişsinizdir, arabanız vardır. Oradaki iş arkadaşlarınıza sorun yani. Ya da komşuna eve taşınmışsınızdır. Bir komşuyla tanışmışsınız. Benim böyle böyle bir sıkıntım var. Sizin tanıdığınız. Ya bu girişimcilik de olur yani. Bir girişimcilik gösterin yani. Bir hani böyle bam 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 bakmayın yani. Anlatabildim mi? Bu yüzden yapacağınız şeyi söylüyorum. Gidiyorsunuz, araştırıyorsunuz. Ufak bir araştırma. Yani böyle hani sanayi talan edin demiyorum yani. Parçacılara gidin, kimle çalışıyorsunuz? Onlar size yönlendirsin. Ustalarla konuşun. Beğenmezseniz tavrın, tavrın şeklini başka başka bir usta önerin. Başka parçacıya gidin. Anlatabildim mi? Bunları sorun. Zaten hani Japon Kore parçalarında çok fazla bir şey yok. E, fiyat aralığı çok böyle uçmuyor. Yani sadece burada önemli olan birisi daha fazla orijinal parçayı temin edebiliyor. Birisi daha çok Çin parçayı satabiliyor. Aradaki fark bu yani. Bu yüzden hani dediğim gibi bunu yapın. Otogaz sektöründe dediğim gibi hani iki üç gün sanayiye gezin, hangi dükkan daha dolu, hangi dükkan daha boş. Bir deneyin. Atiker'se, B R C ise, Zamboli ise, Lavalto ise bunlar çok kolay. Bunların servisleri çok fazla. Cankas'sa her yere servisi var. Bunun gibi yani. Hani benim önerim bu. Bunu niye diyorum? on iki on iki yıldır sanayide bir var olmuş. Ben yirmi iki yaşında bıraktım ama sanayiyi. Ben sürekli ziyaretlere gittim. Çünkü kendi arabamın kendi arabamda sıkıntı çıkardığı için ona ziyaretini, çay içtim, bilmem ne yaptım. Sadece çalışmadım. Hani demek istediğim bu. Ama dediğim gibi hani şey yapın. Sanayide eşe dosta sorun. Kim iyidir, kim kötüdür. Bunları bilin yani. Yoksa üzülürsünüz. Hele ki kasap ustaya geldiğiniz zaman tam üzülürsünüz. Allah şükür ben kasap ustaya denk gelmedim ama yani o da biraz işte benim şey çevremiz olduğundan dolayı yani. İşte bu aslında bizim insanın, erkeğimiz sanayi çevresi edinmesi lazım. Yoksa üzülür yani. Bulduğunuz şeyde sanayi çevresi edinin. Arabanın Japon olsa bile sanayi çevresi edinin, yoksa olmaz. Neyse. Şimdiden günaydın diyorum. Herhangi bir sorun olursa yazabilirsiniz.